İşte bahsettiğimiz karşılaşma Kell Brook, Jojo Dann. Jojo Dann'i Selçuk Aydın maçlarıyla hatırlayacaksınız. Selçuk Aydın'dan iki yenilgi aldı kariyerinde. Başka da mağlubiyeti yok Jojo Dann'in. Ama son zamanlarda işte bakın bu arada sevgili izleyiciler
The stars tell their own stories, a permanent reminder of how everything can change in an instant.
şampiyon oldu. Bakın Porter'ı mağlup etti. Sonra da gitti Tenerife'de, İspanya'da bıçaklandı. Ve neler oldu neler, bununla ilgili bir klibimiz olacak. Ve Koray onun üzerine hikayeyi anlatacak size.
Having finally fulfilled his world title dreams, Kell Brook very nearly lost his life just two weeks later in a horrific
And the new
on altı Ağustos iki bin on dört Kaliforniya'dayız. Çocuklar gibi seviniyor Kell Brook'un cephesi. Çünkü o çocukluk hayalini gerçekleştirmiş ve dünya şampiyonu olmuştu İngiliz boksör.
This is systematic and it's ruthless.
Yenilmez denilen, Amerika'da kendi evinde ringe çıkan ve bu sikletin, yarı orta sikletin Mike Tyson olarak kabul edilen Shawn Porter'ı Kell Brook mağlup ederek dünya şampiyonu olmayı başarmıştı.
twenty years, me, the little boy, nine-year-old, dreaming to be a world champion. I'm the champion of the world.
Ama mutluluğu çok kısa sürdü. Niçin?
Breaking news for you, and it's rather alarming.
Ancak on beş gün sonra İspanya'da Tenerife'de tatilini geçirirken bıçaklı saldırıya uğradı.
The boxer Kell Brook has been stabbed in the leg.
Ve bıçaklı saldırı İngiltere'de yer yerinden oynadı bu saldırıdan sonra ve doktorlar onun belki de yürüyemeyeceğini söylediler.
The scariest thing what's ever happened to me. And I just thought, I'm gonna die here.
Her şey çok zordu Kell Brook için. Bırakın boks hayatını, yürümesi bile çok zor dediler ama uzun bir iyileşme ve aynı zamanda rehabilitasyon sürecinin ardından boksör yeniden ringlere dönmeyi başardı.
The leg's not held me back at all. I'm still here, and uh, most importantly, still world champion.
Combination from Kell Brook. Brook is showing some serious power here.
İşte Kell Brook geri dönüyor sevgili izleyiciler.
They teach him a shot.
Yaptığı maçlar onu zirveye kadar taşıdı.
Couldn't have landed it better.
İngilizler üzerine adeta titriyor. Kell Brook gerçekten büyük bir boksör. Bunları da hak ediyor.
Everything.
Ama Jojo Dann de hiç fena değil.
Kell Brook is the real thing.
Unbreakable şeklinde de bu mücadeleye isim verdiler. Lakabı da aynı şekilde. Bir rüya gerçek oluyor. on altı Ağustos'ta da geçen sene bu rüyayı gerçekten gerçeğe dönüştürdüler. Rüya olmaktan çıkmıştı bu.
Good combination by Brook.
Onun Shawn Porter'ı yenmesi büyük bir sürprizdi dünya boksu için.
This is systematic and it's ruthless.
twenty years, me, the little boy, nine-year-old, dreaming to be a world champion.
Ve bu sonuç İngiliz boksör ve çevresini işte gördüğünüz gibi çocuklar gibi mutlu etti.
I'm the champion of the world.
Jojo Dann'in de tabii ki heyecanı büyük.
Ve onların
Sevgili izleyiciler, önümüzdeki hafta nasıl bir yayın izleyeceksiniz onu görelim.
Breaking news for you, and it's rather alarming. The boxer Kell Brook has been stabbed in the leg.
otuz saniye sonra tekrar burada olacağız. İşte bütün dünya basını bıçaklandığında dünya şampiyonu yürüyemez denmişti.
The scariest thing what's ever happened to me. And I just thought, I'm gonna die here.
Ama o hırsıyla, her şeyiyle bir anda tekrar kendisini ringlere atmayı başardı.
The leg's not held me back at all.
Soyunma odasından görüntüler var şu anda.
I'm still here, and uh,
Kell Brook'un soyunma odası sevgili izleyiciler. Az sonra çıkacak. Ortalığı birbirine katacak eğer Jojo Oden izin verirse.
Yani Roman boksör de İngiltere tarihi yazmaya geldi. O da dünya şampiyonu olursa o da bir hayalini gerçekleştirmek olacak.
Şu anda görüntüler canlı.
Onun için de hayatının maçı bu Jojo Oden içinde.
Canlı olarak ekranlara geliyor görüntüler. Son taktikleri alıyor. Soyunma odasında Kell Brook sevgili izleyiciler. Sheffield kentindeyiz. Herkesi ekran başına davet edin. Resital başlıyor, resital. Büyük bir resital bu.
Eğer bu bıçaklanma olayı olmasaydı Aralık ayında ringe çıkacaktı Kell Brook, ancak karşılaşması bugüne ertelenmiş oldu.
Carl Froch da var bakın sol tarafta. Büyük. Carl Froch'un da emekliye ayrılacağı söyleniyor. Sen inanıyor musun?
Yo, en azından bir karşılaşma yapmak istiyor. Las Vegas'ta hayali maç yapmak ama bakalım ne olacak? Çünkü Julio Cesar Chavez'le maç yapmayı beceremedi, başaramadı Nisan ayında.
Evet bakın Kell Brook'la Shawn Porter arasındaki mücadeleden görüntüler. Bir önceki maç Kell Brook'un.
Müthiş bir taktik disiplinle yürüttüğü bir karşılaşmaydı bu Kell Brook için Shawn Porter karşısında. on iki round boyunca başarıyla taktiğini uyguladı ve rakibine yanına yaklaştırmadan önemli bir zafer elde etti.
Özellikle Shawn Porter'ın temposunu düşüren isim kendisi oldu.
O sol kroşesiyle içeri girdiğinde çok etkili olan bir isimdi Shawn Porter ama Kell Brook sürekli sol direkleriyle rakibinin yanına yaklaştırmadan önemli bir galibiyetin altına imza atmış oldu.
Suya götürüp susuz getirdi diyebilirim. Çok fena bir adam Kell Brook. Ama Jojo Oden'i de defalarca izledim. Özellikle Kevin Bizier mücadelesi neler yaptı neler son maçında ve karar açıklanıyor. Bakın görün nasıl büyük sevinç var. Önümüzdeki hafta Dubai'de olacağız. Bu hafta İngiltere'nin Sheffield kentinde. Dubai'de nasıl bir gece izleyeceksiniz? Önümüzdeki cumartesi, sonra otuz kırk saniye sonra burada olacağız.